Cümleye dördüncü bir öge geldi. Family is really an important traditional institution. Niye geldiğinin cevabını vermiyorum. Geldi kardeşim. Ama bir şey yapmışım. Cümleyi dört ögeye ayırmışım. Rakamlarla ayırmışım. Hem de sınırları da belirlemişim. Altta da sıralamasını vermişim. Evet, kim çevirmek ister şimdi bu cümleyi Türkçe'ye? Yasemin Hanım, buyurun efendim, dinliyorum sizi.
Aile gerçekten önemli geleneksel bir kurumdur.
O birin yerini acık bir şöyle bir değiştir ver, daha güzel olsun saygıdeğer hocam.
Aile gerçekten önemli bir geleneksel kurumdur.
İşte bu. Hadi zaferimizi kutlayalım. Bir daha çevirin. Doğru çevirdiniz.
Aile gerçekten önemli bir geleneksel kurumdur.
Bu kadar efendim. Aile gerçekten önemli bir geleneksel kurumdur. Güzel. Devam. Bu arada içinizden hocam niye sürekli telaffuz ediyorsunuz diyen var mı? Çünkü kulaklarınızın dolmasını istiyorum. Aslında ben şu anda ne yapıyorum biliyor musunuz? Kitabi de olsa konuşuyorum. Siz de dinliyorsunuz. Family is really an important traditional institution. Devam. Evet.